İzzet Altınmeşe. Bu hangi kayıtmış bakalım.
Aman
TGRT.
dedim Adil efendim gel kıyma bana.
Of!
Dedim insaf ettim geldim imana.
Ama ya tekniği gerçekten mükemmel ya. Mükemmel bir teknik. Yani daha girişten o büyüklüğü, hacmi, sesi bu teknik. Nerede duyarsanız duyun. İster amatör birinden duyun, ister profesyonel birinden duyun. Yıllarca gidebilecek en güzel türkü tekniği. Büyük, net, hacimli, gümbür gümbür ve o ifadeyi, o sıra gecesi havasını, o atıyorum şu an okuduğu tam bilmiyorum ama atıyorum barak okuyorsanız barak, stili çok güzel yansıtan bir okuma şekli, pozisyonu.
Dedim bir busecik kerem et bana. Dedi kamaştırır gözlerin yavaş
Of! Tabii hani İzzet Altınmeşe'nin de kendine has o kadar güzel bir çarpma tekniği var ki yani bu İzzet Altınmeşe diyebilirsiniz yani.
ama.
İmza çarpma tekniği gerçekten müthiş ya. Tabii çok alakasız ama seneler önce bir arkadaşım vardı ilkokulda. İlkokul. Murat'tı galiba adı. Çok güzel okurdu. İzzet Altınmeşe gibi okurdu. <laughs> Hakikaten. Şimdi soyadı gelmiyor aklıma ama. Bu çarpma tekniği çok etkili. O zaman bile dinlediğinde çok etkilenirsin. Çocuksun ya. Neyinden etkileniyorsun ki? Bu canlı kayıt değil ama. Sanki değil gibi. İlginç. Canlıysa olağanüstü de. Gerçekten çalıyorlar mı acaba arkada? Çok merak ettim. Çalıyorlar ya. Bakayım.
Dedim abi alem için uyarsın
A, E. Hep harfler A, A, büyük, geniş. Dedim ale değil, dedim ale. A, A. Ya, H, E, I, O, her harf kendinden ait genişliğe sahip. Başka türlü çıkmaz zaten. Dediğim gibi dedim alem olur yani.
dedim
Dedim, dedim a. Büyük. Bakın. Bütün namelerin tamamı da İzzet Altınmeşe'de geniş ağızla bak. Nameye bakın. Büyük. Hiç kapanmayan.
Dedim
A.
abi alem için uyarsın dedi, bu haberi kimden duyarsın ah? Dedim zalim didelerin kana boyarsın dedi, aşık olayam töker kanlı yaş lileyli leylim aleylim.
Canlı bu ya. Vallahi canlı. Canavar gibi.
Aman karlı dağlar kalkmayınca aradan, haber aldım o kaşları karadan. Ver muradım yer göğü yaradan, koyma beni bu hasretle.
<laughs> Of! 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 Zaten şu namelerin imza hepsi.
Yak sefa bu gönül,
O ölme. Büyük ya. Çok rahat operacı olurmuş İzzet Altınmeşe.
yak sefa bu
Ha, bakar mısın pozisyona?
gönül aynesi gah kedere.
Of of of.
Hali alem böyledir ey, böyle gelir Böyle gider leylim lileylim haleylim ey. Aydın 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 dilim yar. Aydın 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 yandı dilim yar. Nazlım senden nice ki ayrılalı. Gönlüm harap, kalbim dilim dilim yar. Oğul bugün duman almış Havseli.
<laughs> Yıkılıyor.
Dumanlıdır başım yar sen gideli. Nazlım sahan gönül verdim vereli. Aklım fikrim sende kalmışsa olmuş.
Canlı, tamamen canlı valla.
Aydın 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 dilim yar. Aydın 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 yandı dilim
Tenor renk ya. Gençlik kayıtları çok daha tiz olması lazım.
yar.
Bence tenor yani.
Nazlım senden nece ki ayrılalı. Gönlüm harap, kalbim dilim dilim yar.
Harbiden sağlam canlı yani. Güzelmiş abi. Başka bir kayıt bakalım. Belkıs Akkale, Flash TV'de. Vay be. Bugün bayram günü derler. Benim konservatuvara girdiğim türkü. Keşke daha çok şey. Yazımı kışa çevirdin. Allah bunu nasıl okumuş?
Yazımı kışa çevirdim, bak gözümde yaşa Leylam.
Nasıl okuyor ya? İnanılmaz. O kadar iyi bir entonasyonu var ki.
Yazımı kışa çevirdim, bak gözümde yaşa Leylam. Mevlam ayrılık vermesin gökte uçan kuşa Leylam, kuşa Leyla'm.
Çok kendine bir has havası var. Hakikaten yani böyle bir renkte şey dersiniz yani hani kendine has tamamen. Bir şeyi de hatırlatmıyor yani. İzzet Altınmeşe'yi hatırlayacağınız bir renk. Gerçekten öyle.
Kıyamet dolar derle deloy loy deloy loy.
Kayıtlara
Yaş gözüme dolar derle. Gez Leyla Leyla, gez Leyla.
maşallah. Bir de öyle bir teknik ki yaş nedir bilmiyor yani. Hiçbir yere ayrılmıyor yani. O kadar güzel yerleşmiş pozisyon ki zaten o. Hani birçok överek bahsettiğimiz o büyük harf tutma, o geniş harf tutmayı olağanüstü iyi kullanıyor. Gençliğinde de öyle, bugün de öyle. Her döneminde aynı stili korumuş.
Leyla.
Ha tabii bir tane şöyle sağlam bir uzun hava yakalasak. Ah! 1988-89 yılbaşı. <laughs>
Gelmedin yetiş son nefesime, ah le
Na, hep büyük ya. O harf stili belki şiveden de geliyor yani. Belki şive pozisyonunda çok başarılı. Hani nasıl diyoruz? Azerbaycan da yetişen herkes o pozisyonu sürekli koruyor. Konuşmada da var çünkü bu. A, o harfler var. Belli şeyler İzzet Altınmeşe'de de şiveden de geliyor olabilir. Okuma konuşma şivesinde de olabilir. Düet.
Yok umudum güzel ağam. Görmemişem yüz ay var. Ay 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 ay.
Hayda.
Fedakâne %1. Yar severem %1. Yar severim %1. Ayar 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 ayar. Her yar vefasız olur ey.
Çok acayip. <laughs> Daldık gittik. Peki.